İlacı buradan vereceğiz. Kolundaki damarları mahvetmek istemiyoruz. İşe yarayıp yaramayacağını bilmiyorsunuz.
Klinik deneylerde umut verici sonuçlar alınmış.
Hocam, hala komada ve uyanmadı. Durumu kötüye gidiyor.
Hangi tür komalardan bir anda çıkarsın?
Östrojenin üstünü çizmişsiniz. Bir açıklamanız mı var?
Evet, var. Çok basit.
Çok basit ve
Söyleyemem. Özel.
Vahap'la konuşanın ben olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Yani favorim sensin, evet. Toksik komalarda hasta toksinden yeteri kadar uzak kalırsa durumu iyiye gider.
Polisler zehri araştırdılar. Biz de. Bu arada Vahap'la ben konuşmadım hocam.
Zehir değil o zaman.
Alerji. Az önce dediğimi duydunuz mu hocam?
Gıda hassasiyeti olabilir mi?
Hocam, tüm yedikleri sıkı bir şekilde kontrolümüz altında. Ayrıca yedikleri ve hastalığı arasında bir bağlantı gözükmüyor. İlk komadan önce patates ve büftek yemişti. İkinci komadan önce de hastane haşlanmış brokoli vermişti. Hocam, bana güvenebilirsiniz.
Yani şimdi şöyle bir sorun var. Sana güvenmiyorsam, sana güvenmem gerektiğine dair verdiğin söze de güvenemem. Anlatabiliyor muyum? Efendim Aysel hemşire. Tamam, geliyorum. Kapito.
Nereden buldun parayı?
Ne?
Parayı. Banka hesabına yatmış ya, 3000 lira nereden buldun?
Ne diyorsun sen ya?
Hayırdır doktor, bir sorun mu var?
O banka hesabındaki parayı soruyordum.
Rahat bırak adamı. Onun bilgisi yok. Gel.
Sen mi verdin parayı adama?
Kardeşimi zehirlemesi için vermedim herhalde.
Sonuçta öyle oldu.
Daha düzgün bir yemek bulmaları için adama yemek parası verdim sadece.
Haşlanmış brokoliden daha iyi bir yemek. Tahmin edeyim. Biftek.
Makarna istedik. Kimse umursamadı. Ben de bir biftek ayarladım. Adam haşlanmış sebzeden nefret ediyor. Ne yapsaydım?
Her iki komadan önce de biftek yedi. Kardeşinde ornitin transkarbamilaz eksikliği var. Genetik bir rahatsızlıktır. Bir anda çıkar. Vücut alıştığı miktarlardan daha yüksek oranda protein aldığında baş gösterir.
Bu mu yani? Sadece etten uzak duracak ve iyi olacak. Öyle mi?
Yani ben haklıysam ve şu anda tedaviyi durdurursak durumu iyi gider. Yanılıyorsam kardeşin ölür.
Niye yanılıyor olasın ki?
Östrojen seviyesi. Ornitin transkarbamilaz eksikliği yüksek östrojen seviyesini açıklamıyor. Ama bir teorim var. Ağızdan alındığında östrojen seviyesini önemli ölçüde yükselten bir kimyasal var.
Nedir o?
Östrojen,
Özgür östrojen mi alıyor? Nasıl yani?
bu çayhu pastillerini aldığı internet sitesinde satılan bir kimyasal var. Multivitamin, kadınlar için özel bir multimineral takviyesi. Adı Femme Fatale. Bir bakalım içinde ne var? Öyle başlıyor.
Neden kadınlar özel bir destek kullansın ki?
Çünkü hissettiği gibi yaşamak istiyor artık.
Ne diyorsun lan sen?
Tanık koruma programını da bu yüzden girdi. Yeni hayatında özgür biri olmak istiyor kardeşin.
Öyle bir şey olamaz.
Peki, o zaman tedaviyi durdurmayalım, devam edelim.
Yanılıyorsan kardeşin ölür.
Tamam. İsterseniz içeriye girip yanına oturabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.